Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 2 soru 2 tahmin serisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Fakat eğlenceli top açılımına geçmeden önce hediye hesaplarımız var. Onlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Birçok arkadaşımız yedek hesabını hediye olarak vermek istedi. Şu ana kadar yaklaşık olarak 10 tane hesap geldi diyebilirim. Hesap hediye eden herkese de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. 10 tane hesabı bir anda verirsek karışıklık olur. Ben de o yüzden şöyle düşündüm. Her gün 2 tane hesabı hediye edelim. 2 arkadaşımıza hediyemiz olsun. Onu da şu şekilde yapalım. Sabahları video yayınlıyoruz. Her sabah video yayınladığımda o gün hediye edeceğimiz hesapları ben göstereyim. O hesaplardan herhangi birini istiyorsanız yorum yazmanız yeterlidir. Ve akşamında da akşam 9'a kadar da hesabı isteyen arkadaşlarım yorum yazsın. 9-10 aralığında ben rastgele iki arkadaşımı seçerim. Hemen akşamleyin videosunu yayınlar, sizlerle paylaşırım. Çünkü öğrenci arkadaşlarımız var. Belki ertesi güne kalmadan o akşam hesabı alır, giriş yapmak ister kendisi. Bugünden itibaren bana gelen hesapları her gün iki arkadaşımıza hediye ederiz. Bugün hediye edeceğimiz hesaplara baktığımızda Tahsin Eren İkizoğlu arkadaşımızın hediye etmiş olduğu hesap var. Tahsin Eren'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Hesaba baktığımız zaman 4 tane ikon futbolcu var. Liverpool'un 2 yıldız futbolcusu forvetteki Michael Owen, Fernando Torres var. Ayrıca arkalarında Bergkamp ve Real Madrid'in yeni ikon futbolcusu Makelele çıkmış. Hesapta Liverpool oyuncularının da ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Yedeklerde Muhammed Salah var, Mane var, ilk 11'de Thiago Henderson var. Matchday'de Liverpool takımı seçilir. Liverpool'dan fazla oyuncu var. Mor kartlar ve normal kartlara sahip. En iyi oyuncular bunlar diyebiliriz. Tahsin Eren İkizoğlu arkadaşımızın hediyesidir. Sonrasında devam ettiğimizde ikinci hediye Sinan Akbulut arkadaşımızdan geldi. Sinan Akbulut arkadaşımızın hediyesinde 3 tane ikon futbolcu bulunuyor. Morientes, Forlan, Puyol'un ikon kartları var. Mor kartlar içerisinde Mbappe dikkatleri çekiyor. Sinan Akbulut arkadaşımıza da bu hediyesi için teşekkür ediyorum. Hesapları da şu şekilde veririz. Bu akşam saat 9'a kadar yazılan yorumlar içerisinden rastgele iki arkadaşımızı seçeriz. Birinci seçtiğimiz arkadaşa bu hesabı veririz. İkinci seçtiğimiz arkadaşa da ikinci hesabı veririz. Numaralandırmayı da bu şekilde gerçekleştiririz. Şimdiden hesabı alacak arkadaşlara da hayırlı uğurlu olsun. Hesabı veren arkadaşlarımıza da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi top açılımına başlayalım. Uzun süredir 2 soru 2 tahmin serisine video çekememiştik. Benim en eğlendiğim top açılımı serisi bu olmakta. 2'de 2 genelde yapamıyorum. 2'de 1 de nadir zamanlarda yaptığım oluyor. Çoğunlukla 2'de 0 yapıyordum. Bu serimizde şunu yapıyoruz. Belki ilk defa izleyecek arkadaşlarımız vardır. Büyük bir top açılımı gerçekleştiriyoruz. 500.000 GP'lik top açılımı gerçekleştireceğiz. Ben top açılımına geçmeden önce iki tane soru soruyorum. Sizlerden de iki tane tahminde bulunmanızı istiyorum. Videonun sonuna geldiğimizde de 2'de kaç yaptığınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Konami'nin vereceklerini hissedebileceğiz mi? Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Yanınızda PES oynayan birisi varsa onunla birlikte tahmin yapabilirsiniz. Ben de ilerleyen zamanlarda top açılımına geçmeden önce etrafında PES oynayanlardan da tahmin almak istiyorum. Sonrasında ben de tahminde bulunayım. Videoda hatta onlara da bakarız. İleride daha eğlenceli bir hale getirmeye çalışırız bu serimizi de. Şimdi top açılımına başlayalım. İlk sorum şu. 500.000 GP'ye kaç siyah top futbolcu gelir?
300 tane oyuncu var. 30 tane siyah top. Tabi efsaneler içerisinde de siyah top efsaneler de var. Onlar da siyah top sayılıyor. Ben videodan önce düşündüm. 500 bin GP'ye 7 tane siyah top gelir diyorum. Bu konuda iddialıyım. 7 siyah top çıkarırız. Aslında çok iddialı da değiliz. 7 siyah top da vermesi gerekiyor. Garanti gibi bir şey düşündük. İkinci sorum şu olacak. 500 bin GP'ye kaç efsane futbolcu gelir? Tabi efsaneler içerisinde altın top efsaneler de var. Onlar da efsane. 1, 2, 2 tane efsane varmış altın top. Onlar da efsane sayıldığı için tahminimizi ona göre belirlemek gerek. Ben bu konuda çok iddialı değilim. 3 tane efsane gelir diyorum. 7 siyah top, 3 efsane gelir. Benim tahminlerim bunlar. 2'de 2 yapacağımı hissediyorum. Siz de tahminde bulunduysanız şimdi top açılımına başlayalım. 170 bin GP kaldığında duracağız. Anlaş dedik. Bir de tek atar mıyız? Olmadı. İleri diyelim. Aa, efsane geldi. Efsaneyi tek attık. Altın top, altın top. Efsane efsanedir. Salas'ı çıkardık. Birinci efsanemiz geldi. Efsane ekranını görmeyince tabii ilk seviyeli futbolcu yüksek olduğunda efsane ekranını göstermiyor. Şu an efsane 1, siyah toplar 0. Verdik 25 bine. Peş peşe gelir mi? 3 tane gümüş top Sosa geldi. Ülkemizden de ayrıca dikkat etmeye çalışıyorum. Ülkemizden gelen futbolcular var mı diye. Az önce bakamadım. Ülkemizden var mıydı acaba ilk topta? 3 tane gümüş. Mata da nerelerden nerelere indi. Mata eskiden ne futbolcuydu? Draxler de öyle. Ben Draxler'in daha iyi yerlere gelmesini isterdim. O ilk çıktığı zamanlar Alman milli takımına ne kadar iyi performans sergilemişti. Paris Saint Germain'e transfer oldu. Orada bir oynadı bir oynamadı derken kariyeri çok ilerleyemedi. Tabii yine de Paris Saint Germain'de kalmak da o da bir başarı tabii ki ama kariyeri daha da iyi yerlere gidebilirdi. 25 bin verelim. 170 bine geldiğimizde duracağız. Henüz daha siyah top gelmedi. Hangi ülkeye gidecek? İngiltere'ye giderse ben genelde İngiltere'den siyah top çıkarıyorum. Sonunda geliyor siyah top. İngiltere bana sıklıkla siyah top veriyor. Robertson Tah geldi. Sonra Corinthians'a gittik. İlk siyah topumuz. Bir siyah, bir efsane. Şu an 1-1 ilerliyoruz. İspanya. Bir Real Madrid yapar mı? Real Madrid yapmadı. Ferran Torres geldi. Ülkemizden herhangi bir isim yok. 500 bin GP'nin altına indik. Bir İngiltere'ye gitsek. Yine İspanya. Yok, İspanya bize bir şey getirmiyor. Neto, Luis Gustavo geldi. Ülkemizden ikinci futbolcu. İkisi de Fenerbahçe'den geldi. 25 bin GP verdik. Anlaş dedik.
Ama şöyle bir efsane girişini görelim. Ya ikon değil ki, alt tarafı efsane. Hadi be İngiltere. İngiltere bir siyah top daha getiriyor. Bence bu Mane olabilir. Onun bacağına benzettim. Aynen öyle. Liverpool formasıyla Liverpool takımından Mane'yi çıkardık. İki siyah bir efsaneyle yola devam ediyoruz. Ben siyah topları hani arada şöyle peş peşe verir diye tahmin ediyorum. 500.000 GP vermesi gerek. Altın top. Ya biz Liverpool'dan oyuncuları peş peşe çıkarmaya başladık. Bir 25.000 daha verelim. İçeride Patrick Vieira da vardı. Bir altın Kayer. O da eski Fenerbahçelidir. Milan takımına transfer olmuştu. İyi bir stoperdi. Hani özellikle geçmişte bazı dönemlerde çok iyi performans sergilediği zamanlar da oluyordu. Siyah. Ya İngiltere'ye ne zaman gitsek siyah top çıkarıyoruz. Kaç siyah top? Oo, iki tane siyah top. Hem de Sancho da geldi yanında. Çok güzel oldu bu. Kaç siyah top etti? 4 siyah top, bir efsaneyle yola devam ediyoruz ama hiç siyah top efsane çıkaramadık. O da altın toptu. Ama bizim daha tabii 300.000 GP'miz var. Hangi ülke? Aa, bakalım ne gelecek? Muslera geldi. Bir an bizim ülkeye gidince şaşırdım. Hiç beklemiyordum bizim ülkeye gitmesini. Bizim ülkemizden Muslera'yı çıkardık. Yanındakiler farklı diyarlardan. Devam edelim. Bir 25.000 daha verelim. Bir İngiltere daha yapar mıyız? Evet. Hadi be İngiltere. Bir siyah top daha. Harbi. İngiltere'ye ne zaman gitsek siyah top veriyor. İçeride ne kadar İngiltere'den siyah top futbolcu varmış. Gomis geldi. Galatasaray'dan Gomis'i de çıkardık. Transfer güncellemesi de geldi. Hani Gomis transferin son dönemlerinde gerçekleşmişti. Baktığımızda şimdi yine Galatasaray'da olduğunu görüyoruz. Son geldi. Sonda formunu yakaladı. Son haftalarda çok iyi performans sergiliyor. Harry Kane, Son. Bu ikili futbol tarihine damga vuran ikililerden diyebiliriz. Çok umutlu değilim İtalya'dan. İki altın top, bir gümüş. Hani son deyince aklıma Harry Kane, Harry Kane deyince artık son geliyor benim. Öyle bir ikili oldu. Bir elmanın iki yarısı gibiler. Ama bir sarı giriş görelim. 3 gümüş top. Hani kötü top açılımı oldu. 2'de 2 yapmak çok zor. 2 tane siyah gelirse en azından 2'de 1 yapacağım. Patrick Vieira. Anlaş. 25 iptal et. Ya ay pardon. My Club'a basıyorduk. Bir an kapten gideceğimi hissettim ama My Club var mı? Tam da 270 My Club varmış. Yani ona bastığım an yani kapten giderdim. Yüreğime inecekti.
Bir kere yanlışlıkla myclub parası harcamıştım. Orada sözleşme uzatacaktım, yenileyecektim. Dalgınlığımla GP'ne MyClub'a basmışım. Yıllardır unutmuyorum o yaptığım giden myclub parasını. Bir altın, bir gümüş, bir siyah. 6 tane siyah top çıktı. Bir tane daha çıkarsa 2'de 1 yapıyorum. Ve sonunda efsane geliyor. Şimdi bu efsane siyah top efsane olacak. 7 siyah top edecek. Efsane 2 o. Aa, altınmış. O kadar da siyah top bekliyordum ben girişi görünce. Yanındakiler Allah bilir gümüş top mu? Evet, 2 tane gümüş. Şimdi şöyle bir durum var. 2 tane efsane oldu. 6 tane siyah top. Eğer bir tane siyah top efsane gelirse ben 2'de 2 yapıyorum. Çok yaklaştım. Şu an 2'de 2'ye çok yaklaştım. Şimdi 2'de 0'ım ama her an 2'de 2 olabilirim. 2'de 1 oldum. Şu an 2'de 1 oldum. Efsane geldi an 2'de 2, yine 2'de 1 olacağız. Doğru. 3 tane efsane demiştik. Siyah top sayısı artacak. Altın top efsane kalmadı geriye. Gelen efsane siyah top olacak. Efsane geldiğinde 2'de 2'm bozulacak. Hiçbir şekilde 2'de 2 olamam ben artık. Şu an 2'de 1'iz. Aa, bitti. Top açılımı ben daha devam edeceğiz zannediyordum. 2'de 1 bitirdim ben. 7 siyah top geldi. 2 tane de efsane. Yazıklar olsun böyle top açılımına. Gelen efsanelere bakın. 500 bin GP harcadım. 2 tane altın top efsane verdi. Hani yukarı sıradan hiçbir ismi çıkaramadık. İkinci sıradan 2 tane çıkardık. Ama olmaz yani, bu kadar GP'ye de yukarı taraftan vermesi lazımdı. O anlamda kötü top açılımı oldu. 2'de 1 yaptım ama 7 siyah topu tutturduk. Efsanelere yaklaştık, tutturamadık. Siz 2'de kaç yaptınız? Yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videonun başında değindiğim hesaplar için sadece bu videonun altına yorum yazmanız yeterlidir. Akşamleyin 2 tane arkadaşımızı rastgele seçeriz. Hani ben direkt bir arkadaşımıza vermiyorum. Rastgele seçim yapıyorum ki hak yenmesin. İki arkadaşımıza da bu akşam hemen hesabı teslim ederiz. Yarın olmadan giriş yaparlar. Siz de hesap hediye etmek isterseniz pessevenlerbirliği@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşçakalın.